Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber balkonda nasıl kuş köşesi yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar ben şu ısıtıcıyı açmak istiyorum çünkü burası felaket derecede soğuk. Bunu açmazsam kesinlikle bu hazırlıkları yaparken donarım. Ayakkabımda böyle kış temalı patikler giydim. Burada yılbaşı ağacı var. Bu yılbaşı ağacını normalde biz süsleyip bozmuş, yani süslemiştik geçen sene 2020'ye girerken. Bugün bu arada 1 Aralık, birazcık erken yılbaşı hazırlıkları için ama ben çok heyecanlanıyorum böyle hazırlıklarda. O yüzden erkenden yapmak istedim. İlk önce şu süsleri ondan sonra bozmuştuk. Buraya taşınırken bu benim gözüme çarptı. Bulduk ya köşeden salonda. Bunu tekrar ben böyle öylesine süslemiştim. Ama bunu şimdi düzgünce süsleyeceğim. LED ışığımız bizim geçen sene kopmuştu. Ondan sonra tekrar led ışık alacağız ama bugün değil, başka bir gün alırız muhtemelen. Ağacımızın dış görünüşü bu şekilde. Kurulumlu arkadaşlar ama basit bir kurulumu var. Yani kurulum bile denemez. Şöyle bu ağaç şöyle. Şunlar da ayrı. Bunu birleştiriyorsun sadece, başka bir şey yok. Şu ağaç dallarında öyle bir şey yok yani, aldıktan sonra direkt böyle oluyor. Biz bunu marketten almıştık. Migros değil de başka bir marketten aldık. Yine öyle büyük bir süpermarkete gittiğimizde gözümüze çarpmıştı. Ama aramıyorduk yılbaşı ama ağacı ben çok istiyordum ama orada görünce de aldık. Süsleriyle beraber aldık. Biz eskiden oturduğumuzda, bu arada taşındık biz biliyorsunuz ki. Taşıma vlogu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Ondan sonra taşındığımızda, o zaman taşınmadan önce komşumuzla böyle bölüşmüştük şeylerimizi, süslerimizi. O da istemişti öyle ağaçlı süs. Onu da almıştık. Yani daha doğrusu altılıydı bunlar. Dört işte, üçünü bize, üçünü ona verdik. Şekilde yaptığımız için. Süslerim bu kadar. Migros'tan şey almayı düşünüyorum. Yani daha gelmemiştir sanırsam. Ben çok erken yapıyorum. Şuraya bir tane süs alacağım. Yıldız. Çünkü burası çok boş kaldı. Geçen sene de ona bir kart hazırlamıştım. O çok güzel olmamıştı ama. Ötüşüyor. <laughs> Biliyorsunuz bizim burada bir oturma grubu var. Şöyle konu koydum. Burası zaten böyle ısıtıcı da açıldı bu arada. Tam bir kış köşesi. Zaten burada yılbaşını andıran mumlarım da var. Ay, ayağımla bir şey devirdim. Burada mumlarım da var yılbaşını andıran. Yani şu ağaçlı olan özellikle çok güzel. Kırmızı içinde de mumu var. Öyle burada böyle çiçekler var. Öyle. Burayı şimdi şu koltuğu şuraya getirelim. Evet, jingle bell, jingle bell. Jingle bell'imizi buraya koydum. Buraya koltuğu aldım. Zaten buradaydı. Şuraya birazcık yapmıştı sadece. Buralar böyle. Burada battaniye var. Kış ayını çok seviyorum. Özellikle böyle kış aylarını ama yaz ayını çok daha bayılıyorum. Şimdi bu süsleri asalım.